Herkese merhabalar. Bugün sizlerle pastiç tarifi yapacağız. İzmir'in meşhur pastiç tarifi çok lezzetli ve çok güzel bir tarif. Hem buzluğunuzda saklayabileceğiniz hem de direkt yiyebileceğiniz çok güzel bir tarif gerçekten. Bizler ay çöreği olarak biliyoruz fakat İzmir'de pastiç olarak geçiyormuş. Hemen tarife başlayalım. Öncelikle iki su bardağı kadar ılık sütümü şöyle yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine iki paket kadar kuru maya ilave ediyorum. Ben iki ölçü yapıyorum buzluğuma kaldıracağım için. Sizler tam yarım ölçüsü şeklinde yapabilirsiniz. altı yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum bu karışımı. Daha sonra içerisine hiç beklemeden şöyle iki tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarılarını üzerine süreceğimiz için sarıları ayırıyorum. Yumurta beyazlarını ekledikten sonra içerisine bir su bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve bu şekilde tekrar spatula yardımıyla şöyle bir karıştıracağım. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde homojen karışım olana kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve yaklaşık sekiz su bardağı kadar un ilavesi yapacağım. Fakat unumu kontrollü ekleyeceğim. Çünkü yumurtalarınızın beyazlığının büyüklüğüne göre değişebilir. Ve kullandığınız un çeşidine, un markasına göre değişiklik gösterebilir. O yüzden önce üç su bardağı kadar unumu ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Daha sonra un ilavesi yaparak yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi şöyle kıvamını size göstereceğim. Ve şu şekilde sizler için şöyle elimle de yoğurarak bir göstermek istiyorum. Gerçekten ele yapışmayan çok güzel yumuşacık bir kıvamı var. Şimdi hamurumun üzerine kapağını örtüp veya streç filmle kapatıp yaklaşık otuz dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Güzelce kabarsın. Biz de o arada iç harcını hazırlayalım. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımız için eğer evinizde kekiniz yoksa, kakaolu kekiniz, hazır kakaolu pandispanya da kullanabilirsiniz. Fakat ben evde hazırlamış olduğum pandispanyamı kullandım. E, iki paket kadar kullanabilirsiniz hazırlardan. Kendiniz yaparsanız bir tepsi kadar yetecektir. Daha sonra içerisine üç su bardağı kadar süt ilave ediyorum ve şu şekilde birazcık yoğuruyorum. Güzelce yoğurduktan sonra içerisine iki su bardağı kadar ceviz içi ekliyorum. Dediğim gibi sizler bir ölçü yapacaksanız bir su bardağı koyacaksınız. Daha sonra içerisine bir su bardağı kadar kuru üzüm, sarı üzümlerden koyuyorum. Evde yoksa koymaya da bilirsiniz ya da sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ve içerisine iki tatlı kaşığı kadar tarçın ilave ediyorum ve güzelce yoğurarak karıştıracağım.
İç harcım da gördüğünüz gibi hazır. Şimdi bir kenara alıyorum bunu da ve hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurum gördüğünüz gibi güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi şöyle hamur kokusu çıkana kadar, yani maya kokusu çıkana kadar tezgahıma alacağım ve yaklaşık üç dört dakika kadar bu şekilde yoğuracağım ki maya kokusu kalmasın. Ben iki ölçü yaptığım için hamurum biraz fazla. O yüzden şimdi şöyle parçalara böleceğim ve daha kolay açmak için birkaç parçaya böleceğim. Sizler direkt tek ölçü yaparsanız iki parçaya, üç parçaya bölerek kolay bir şekilde açabilirsiniz. Şimdi böldüğüm parçaları şöyle bir tanesini alıyorum ve güzelce dikdörtgen bir şekilde açmaya çalışacağım. Düzgün bir şekilde açarsanız şekilleriniz de düzgün olacaktır. Şimdi güzel bir şekilde açtığım hamurumun kenar kısımlarını düzeltiyorum. Düzeltirseniz çok güzel şekiller çıkartırsınız. Dümdüz yapıyorum ve daha sonra içerisine hazırlamış olduğum harçtan koyacağım. Gerçekten çok güzel bir tarif. Hazır almanıza hiç gerek yok. Ben bununla yaklaşık otuz beş kırk tane çıkarttım. Bakın gördüğünüz gibi böyle direkt hamurumun içerisine yayacağım. Bu şekilde güzel bir şekilde yaydıktan sonra şöyle rulo halinde sarıyorum ve daha sonra dilimleme işlemine geçeceğim. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde yapılıyor ve şimdi bir bıçak yardımıyla güzelce şöyle kenarlarını öncelikle kesiyorum. Daha sonra büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hazır pastanelerde nasıl satılıyorsa ben o şekilde ölçülerde kesiyorum. Evet, bakın çok güzel görünüyor. Hepsini keselim. Bütün hamurumu bu şekilde yaptım. Toplamda iki tepsi oldu arkadaşlar. Şimdi ayırdığım yumurta sarılarımı direkt üzerlerine sürüyorum ve üzerine susam sürerek yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika ayarında kontrollü pişireceğiz. Evet, şimdi yüz seksen derece önceden ısıttığım fırınıma koyuyorum. Benim pastişlerim pişti. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Şimdi fırından çıkartacağım ve soğumalarını bekleyeceğim. Şimdi sunum tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi pastişlerim hazır. Şahane görünüyorlar gerçekten. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim bir tarif. Çok pratik ve çok basit bence. Denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bir de yumuşaklığını göstereceğim. Bakın arkadaşlar, pamuk gibi gerçekten, mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim çok güzel ve özel bir tarif. Şimdi bir de iç kısmını göstereyim sizlere.
Evet, şu şekilde içini gösteriyorum. Gerçekten şahane arkadaşlar. Hiçbir şekilde hamur olmuyor ve çok pratik, çok güzel bir tarif. Şimdi bir de buzluğa nasıl kaldırıp saklayacağız onu göstereyim. Ben tamamen soğuduktan sonra buzdolabı poşetine altışar yedişer tane koydum ve derin dondurucuma bu şekilde koydum. Sizler daha az porsiyon koyabilirsiniz ya da kilitli poşetlere doldurabilirsiniz. Bu şekilde hiç hava almayacak şekilde ağzını bağlıyorum ve derin dondurucumda saklayacağım. Denemenizi tavsiye ederim. Çıkarttıktan sonra, çözüldükten sonra misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Ramazan ayında çıkartıp sahurda, iftarda yiyebilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.